Bu şarkı Yaralı, Kalbim Yaralı şarkımız benden Ömer Ceylan can dostuma ve kankama armağan olsun. Beni bıraktı gitti ve kalbim yaralı, kalbim yaralı ve kalbim sızlıyor. Nedense. Haydi bakalım. Ve ayrıca YouTube hesabıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve ayrıca yorum yapmayı unutmayın. Bunu dinlerken beni hatırlar inşallah can dostum. Ömer Ceylan can dostum. Haydi bakalım. Ve her tarafa da paylaşmayı unutmayın. Çok hüzünlüyüm. Haydi bakalım. Bu şarkı için hüzünlüyüm. Sen varken düşlerimde, sen varken Ömer Ceylan özlemimde yaralı yaralı bıraktın beni. Sen varken düşlerimde, sen varken Ömer Ceylan özlemimde yaralı yaralı bıraktın beni. Sen ah ağladım, kırıldı kanadım, kalbim yaralı. Ömer Ceylan gönlüm yaralı. En güzel yarınlarla sen açtın aramı. En güzel yarınlarla sen açtın aramı. Kalbim yaralı Ömer Ceylan, gönlüm yaralı. En güzel yarınlarla Sen açtın aramı en güzel yarınlarla. Sen açtın aramı. Senin yokluğunda ne acılar çektim ben. Senin yokluğunda ne acılar çektim ben Ömer Ceylan. Gözlerimde çiğ damgası, gözlerimde umut hanesi. Hani bir gün sen de gelir de seversin diye bırakıp gittiğin günden beri Ömer Ceylan. Yaralı, yaralı kalbimle öylesine seni beklemekteyim Ömer Ceylan. Hani bir gün olsun sen de gelir de bir gün olsun beni seversin diye. Kalbim yaralı Ömer Ceylan, Ömer Ceylan. Gönlüm yaralı en güzel yarınlarla sen açtın aramı. En güzel yarınlarla sen açtın aramı. Kalbim yaralı Ömer Ceylan. Gönlüm yaralı en güzel yarınlarla sen açtın aramı. En güzel yarınlarla sen açtın aramı.